Bir gün mazi olur yaşam öykümüz. Sayfalar doldukça anlaşılırız. Yıllarca söylenir bizim türkümüz. İnsanlar duydukça anlaşılırız. Önümüze başka öykü koyanlar, gerçeğe tam değil kısmen uyanlar, okuyup dinleyip gurur duyanlar, bir şeyler buldukça anlaşılırız. Şükrana getirir suskun dilleri, firgatle doldurur susuz gölleri, ruhları okşayan bahar gülleri, sararıp soldukça anlaşılırız. Biliyorum zordur hasret çekmeler, özlemlere karşı boyun bükmeler, uzaklardan kalbe sevgi ekmeler, değerli oldukça anlaşılırız. Bu yaşta karşıma dikmem haramı, açtırmam kapanan eski yaramı. Dost isen söndürme gönül çıramı, saç sakal yoldukça anlaşılırız. Saç sakal yoldukça anlaşılırız, anlaşılırız.